Merhaba arkadaşlar, ben Minecraft Jungle'larından Ömer Faruk. Bugün sizlerle bildiğiniz üzere Asit Adası'nda çekiliş yapacağız arkadaşlar. Şimdi Asit Adası'nda gördüğünüz gibi önceki videomda göstermiştim. Katılan 27 kişi oldu. Katılan az, abone çok ama <laughs> onu ben de tam anlamış değilim. Katılanları arkadaşlar birazdan göstereceğim. Şimdi size burada göstereyim hediyeleri zaten bu chestlerdeydi, siz de biliyordunuz. Ben de çok lag oluyor. Yine iki spawner'ı, elmas pantolon, P2 VIP seti ayrıyeten zaten. Sonra 12 koyun, bir dia, 2 demir külçesi, 12 tane koyun yumurtası diye yazmışız da yanında içinde biraz daha var. Elmas at zırhı, 5K para atacağız. Bu da Nether var kalesi yapmanız için yardımcı olur arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi diğer para ödülleri arkadaşlar. Şimdi çekilişe geçiyorum arkadaşlar. Çekilişi bir siteden yapacağım. Kazananı da oyundan vereceğim oyundaysa arkadaşlar. Olmayanı da Skype'tan ya da ulaşmaya çalışacağım ona Skype'tan bildirim atarım ona. Oyuna girdiği zaman işte yaparım arkadaşlar. Onu vereceğim hediyesini. Şimdi siteye geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sitemizdeyiz. Random.org sitesinden çekiliş yapacağız. Gördüğünüz üzere 27 kişiye katılmış. En az birini seçecek. Bir bir hediye vereceğiz. Katılanların listesi burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada katılanlar. Burada yanlarında sıraları yazıyor. İşte onlara göre birinci, ikinci, işte onlara göre hangisi çıkarsa arkadaşlar. Şimdi ilk önce son hediyeden başlayacağım. Önce geçti. En son kişiye 2.5K verecektik arkadaşlar. 27 kişi bir tane de seçecek. Şimdi seçmeye başlayalım arkadaşlar. Bakalım ilk önce en sondaki talihli kim? Seçiyoruz. 20. 20 kimmiş bakalım. 20 20 Sazan oyunda. D Starford. Ne oluyor? D Starford kazandı arkadaşlar. Bu oyundaydı galiba. D Starford 2.5K'yı kazandı arkadaşlar. 2.5K'yı kazanan D Starford yanına geçelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, D Starford sonuncu hediye, 10. hediyeyi kazandı diye yazalım arkadaşlar. Sonra bunu şöyle şey yapalım. Kazandı diye yazdık. Niye böyle? Neyse. Sonra bunu şey hediyesi oyundaysa vereceğim. Onu da videosunun sonunda ve videonun sonunda vereceğim arkadaşlar.
Şimdi sondan önceki 9. hediye. Şimdi bakalım kim kazanacak. Tekrar yapalım. Aslında 27'yi çıkartmalıyız. Yani 26 yanlış yaptım arkadaşlar. 26. 4 çıktı arkadaşlar. 4. kimmiş? Bakalım. Superboy. Bu 9. hediyeyi kazanmıştır diye yazalım arkadaşlar. Sonra buna geçelim oyuna. 26 25'e düşürelim. Bir kişi kazandı. Şimdi tekrar yapalım. 3 arkadaşlar. Bakalım 3 kim? Hangi kişi? 8. Talihli bu arkadaşlar. 8. hediyeyi kazanmıştır diye yazalım arkadaşlar. Sonra 25'ten 24'e düşecek ve tekrar başlayalım. 14. 14 arkadaşlar. Birinciyi çok merak ediyorum. Şimdi bir 14'e bakalım. Hercules arkadaşlar. Bu 7. hediyeyi kazanmıştır diye yazalım. Evet arkadaşlar 24, 23 devam ediyoruz çekilişimize. 14 yine 14 oldu. Siteden size böyle herhalde. 14 bir kişi düşürdük ama yine 14 çıktı.
Bir defa.
Tekrar yapacağız arkadaşlar.
Tekrar.
8 arkadaşlar. 8 Salih. Salih 6. hediyeyi kazandı. Bu arkadaşı da iyi tanıyorum. Bana da yardımcı olmuştu. Bu çekiliş hakkında herkese bilgilendirmek amacında herkese yardımcı oldu bu arkadaş bana. Hatta bana çok yardımcı oldu. Abone arttırdı bana da. Arkadaşlar Salih 6. hediyeyi kazandı. Sonra tekrar yapalım. 23, 24'e düşürdü. 22'ye düşürdü. Unuttum işte ya. 22, 20 çıktı arkadaşlar. 20. kim? Stanford yine aynısı çıkıyor. Sinir oluyorum. Tekrar yapalım. 12 bakalım. 12, 12 The Killer arkadaşlar. Bu ise 5. hediyeyi kazandı. Direkt yazacağım. Aynı çıkanları vermeyeceğim arkadaşlar. Birinci. Vay be. Açke. Bu arkadaşlar 4. hediye. Sonra bunu düşürelim.
Düşür.
20'ye şansına göre değiştiriyorum. Değil, öncekinde değiştirmeyi unuttum herhalde. Neyse arkadaşlar. Generatör diyelim. Ve bakalım ne çıkacak. 7.
Aslında haksızlık. 20 bunu tekrar çıkarabilirsin.
Neden?
27. Haksızlık var.
O zaman baştan başlayalım videoya.
Evet.
Evet arkadaşlar, oyundayız. Şimdi oyunda olanlara hediyelerini vereceğiz arkadaşlar. Çekiliş yaptım diye şöyle şey yapalım. Çekilişte kazananlara bakalım. İlk önce birinci, 10. sonuncu hediyesini verelim arkadaşlar. 10. Detan Ford 2.5K slash is warp by boy. Geçelim ve Detan Ford'a bakalım. Evet arkadaşlar, 2.5K'nın ödülünü kazanan kişi Detan Ford. İlişkini yazamayacağım şimdi. Bakalım oyunda mı arkadaşlar? Nerede Stanford? Tamam arkadaşlar. 10. hediyeyi kazandı. Hediyesini vereyim. Evet arkadaşlar, 2.5K'sını verelim. Çocuğa slash buy S 2500 hediyesini verdim. Şimdi arkadaşlar 5K ödülünü, yani 9. Ekim kazandı, ona bakalım. 9. hediye arkadaşlar Joe kazandı. Joe bakalım oyunda mı? Yok, oyunda değil arkadaşlar. Onun hediyesini vereceğim. Skype'e bakalım. Joe 45. Joe 45. Şöyle Joe 45 diye yazalım. Ve geçelim arkadaşlar. Şimdi 9'undan sonra 8. 8. kim kazandı bakalım. Leo GTR 8. hediye hangisiymiş? 8 8K. Leo GTR 8K'yı kazandı arkadaşlar. Direkt parasını verelim. Slash pay. Leo GTR 8 0 0 0 8000 TL arkadaşlar. Ondan sonra geçelim. 8'den sonra 7.'ye bakalım arkadaşlar. 7. hediye Yelken Kaya. Yelken Kaya oyunda mı? Yelken Kaya oyunda değil. Yelken Kaya verelim. 10K ödülü Yelken Kaya diye yazalım. Done arkadaşlar. Şimdi 6. hediyeyi kim kazandı bakalım. 6. Okul 7 beni bakalım. Okul 7 beni oyunda mı? Okul yok, oyunda değil. Okul 7 beni parasını verecek, hediyesini vereceğiz. Şuraya şunu kırayım. Bunun üzerine verecek, koyabilecek miyiz? Neyse, okul 7 beni orada notlarımın altında var. Onu direkt vereceğim sonra online olduğu zaman arkadaşlar. Şimdi 5.'ye bakalım hızlı bir şekilde. 5. Exam'ı yok. Student'in oyunda mı? Yok, oyunda değil arkadaşlar, onu da vereceğim 5. Not alıyorum vermediklerimi, vereceklerimi.
Not aldım arkadaşlar. Onları Skype'ten vereceğim. Arkadaşlar şimdi dördüncüye gelelim. Dördüncü manyaka. Manyak oyundaydı galiba. Yok, o manyak oyunda değil. Ha, oyunda arkadaşlar. O kaçıncıyı almıştı? Manyaka dördüncü arkadaşlar. Bakalım dördüncü bu oluyor herhalde. Evet. Saçma manyaka. Arkadaş çok da lag var bende ya. Ha, manyakaymış, ne manyakası ya. Arkadaşlar takas bir gel diyelim ve takasa gidelim. Slash warp takas. Dördüncü arkadaşlar. Manyanka AFK ise sonra vereyim. Warp bayağı vereyim. Arkadaşlar 15 demire yükselttim neyse. Motelimi alayım hediyesini. Manyaka güvenli bir gel diyelim ve güvenli bire geçelim. Slash warp. Ha, gelmiş arkadaşlar, moteliymiş. Gel hediyeni verelim diyor. Ve 15 tane de demir verelim arkadaşlar. Slash is warp by boy. O kadar kişi ne arıyor burada? Şimdi arkadaşlar dördüncüyü verdik. Üçüncüye kaldık. Üçüncü arkadaşlar Scary diye biri, devamı da vardı. Şimdi onu hiç yapamayacağım. SC yok, o da açık değil, ona da para vereceğim sonra. Sonra üçüncüden sonra ikinci kaldı arkadaşlar. İkinciye bakıyorum. İkinci arkadaşlar Mustafa GF. Mustafa GF'nin o da oyunda yok. Sonra vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci bakalım, birinci The Light KK. Onun hediyesini de vereceğim. Şu anda oyunda değil. Oyunda olanların hediyesini verdim arkadaşlar. Oyunda olmayanların hediyesini sonra vereceğim. Yani vereceğim arkadaşlar sonra. Bu videoyu izliyorsa her arkadaşımız Skype'ten bana ulaşabilir. Skype'ı aşağıda vereceğim arkadaşlar. Bir dahaki çekilişi yaparsam bir dahaki çekilişte görüşmek üzere. Videolarımı izlerseniz arkadaşlar yakında birkaç tane daha video eklemeyi düşünüyorum. Minecraft çekimlerinden bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi günler.